Beyefendi, bir ihtiyacınız mı var?
Ben insan değil miyim? Ben insan değil miyim? Ben kulum değil miyim? Ben kulum değil miyim?
Çok affedersiniz. Size servis açılmamış. Şikayetiniz bu muydu? Tamam. Ben şimdi hepsinden getiriyorum. Hemen geliyorum.
Nasıl bir aileden gelin aldık biz? Şu adamın görgüsüzlüğüne bak.
Yalnızca görgüsüz olsa o da iyi. Aynı zamanda beyinsiz. Şu hareketlerine bak ya. İki tane kanepe için şekilden şekile giriyor.
Buyurun.
Yüzüm güldü sayende, içim huzurla doldu.
Efendim hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim lütfen? Ali Bey hemen bakıyorum. Ali ne demiştiniz? Ali. Tamam efendim. Bir yanlışlık oldu herhalde. Listede isim yok ama ben bulacağım. Kız tarafı mıydınız, erkek tarafı mı? Beyefendi iyi misiniz? Sizin için bir şey yapabilir miyim?
Henüz 3 yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum. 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 Kıskanıyorum.
Vallahi bu herifin hali hiç iyi değil. Kendi başını yiyecek manyak.
O ne demek be?
Çıldırır kahrederim, hayatımı mahvederim. Buralarda durmaz giderim, elin olduğum gece.
Sibel, bu herif kim?
Nereden bileyim aşkım?
Sibel doğru söyle, kim bu?
Dalgalansın saçların bırak esen yerlere. Durma öyle uzağa, gel gel Sibel'im, kaçalım bir yerlere.
Yazıklar olsun sana be. Şu herifteki tipe, cibiliyete bak. Aldata aldata buna mı aldattın beni?
Düzgün konuş hayvan. Sen kim oluyorsun? Sen benim namusum hakkında laf edemezsin.
Seni benden alanlar, beni derde salanlar.
Yoluma taş koyanlar kahrolsun batsın. Ben sana dedim sen dinlemedin, oyunlara geldin o. Ananı ye ye, ananı ye ye.